iki bin on üç yılından beri burada ikamet etmekteyim. Körfez sitesi sakinlerindenim. Buraya yerleştiğim yıldan itibaren dereyi sürekli e, kullanan birisiyim. Derede balık tutuyorduk. E, değişik canlılar vardı. Fakat son yıllarda e, yaşam, insanların e, çoğalması ve çevre kirliliği, belediyenin arıtmayı çalıştırmadan denize dökmesi derede canlı varlığını bitirdi. Biz derede dil balığı, pisi balığı, levrek, yılan balığı, lidakiler, isparozlar, bunları avlarken bugün canlı kalmadı. Az önce yaptığınız çekimlerde dereye belediyenin arıtmasından başka hiçbir suyun karışmadığını gördünüz. Buradaki kirliliğe tek sebep belediye, BASKİ. Büyükşehir BASKİ Başkanı İzzet Bey'le de görüşmemizde zeytin suyunun bakterileri öldürdüğünü söylüyor. Ama şu anda yaptığınız çekimlerde zeytin suyu salınımı olmadığı, zeytinle ilgili herhangi bir işlemin yapılmadığını gördünüz. Sadece dereye bırakılan kanalizasyon suyunun arıtılmadan verildiğini gördünüz. Deniz kirleniyor. Direkt deniz, dere, kanalizasyonu dereye veriyorlar. Dereden denize karışıyor. İnsanlar o pisliğin içinde denize giriyor.
Denizde de artık eski canlılık kalmadı. İnsanlar bu pisliğin içinde denize girmeye mahkum. Yapmayın. Burayı kurtarmak gerekiyor. Buradaki canlılar hepimizin. Lütfen herkes duyarlı olsun. Buradan geçen diğer site sakinleri niçin tepkisiz kalıyor? Yarın öbür gün Marmara'ya döndüğünde, Marmara Denizi'ne döndüğünde hepinizi bağıracaksınız, feryat edeceksiniz. Yol yakınken gelin bir çözüm bulalım.
Ben, bizler daha doğrusu otuz yıldır burada oturuyoruz. Her yıl geliyoruz. Biz her yıl geldiğimizde hiç başka bir denize girme ihtiyacı duymuyoruz ve kendi denizimize, burada denizimize giriyorduk. Bu yıl bir kere bile burada denize ayağımı sokmadım. Çünkü vidanjörlerin buraya suyu boşalttığını, pisliği boşalttığını gözümüzle gördük. Şikayet ettik, gerekenleri söyledik ama hiçbir şeye bizim şikayetlerimize bakılmadı, ilgilenilmedi. Hiçbir işlemde de bulunulmadı. Ee, ve bizim sitemizin şu anda yüzde altmışı hatta yüzde sekseni burada denize girmiyor. Arabalarına biniyorlar. Başka yerlerde gidip denize giriyorlar. Bu da bizler için yaşımızdan da dolayı büyük bir külfet. Arabalara gidip denize girip gelmek. Bu yüzden de evlerimizi bile satma, satıp başka yerlere gitmeyi düşünüyoruz. Ee, Çevre Bakanlığı mı el atacak buna? Valilik mi el atacak? Büyükşehir mi el atacak? Kim ne yapacaksa bir an önce yapsın. Gerçekten denizimiz kirlendi, mikroplu ve denize girip de sağında solunda yara çıkan insanlar da oldu. Ne yapılacağını Çevre Bakanlığı'na eğer CİMER'e yazmak gerekiyorsa, Çevre Bakanlığı burayı temizleyecekse, çünkü çaresi olan bir dert bu. Çaresiz değil ki. Çevre Bakanlığı buraya el attığı zaman gerçekten temizlenir. Buna inanıyoruz. Ama artık otuz yılımız bu şekilde geçti. Bu yıl umudum kalmadı, bitti. Ne yapılacaksa valilik, kamu, belediye, herkes el atıp burayı, bu dereyi gerçekten ıslah etmeleri gerekiyor.
Burada yaşayıp da hemen deniz şuramız. Buraya giren kaç kişi var çok merak ediyorum. Genelde hepimiz çevre sahillerdeki yerlerde giriyoruz. Birincisi bu. İkincisi sürekli CİMER'e buradan katı akıntı yaktığını, pislik aktığını söylememize rağmen ne hikmettir bilemem ama birileri tarafından imade etmek çok fazla istemem ama BASKİ'ye haber veriliyor. Anında kesiliyor. Her şey düzelmiş gibi gözüküyor bilmem ne. Gelen CİMER raporlarında sonuçlarından da şunu anlıyoruz. Her şey güllük güneşlik gayet güzel. Geçenlerde bir, bir buçuk ay önce olan bir vakayı, olayı anlatayım ben size.
Bu Karaağaç tarafından gelen dere resmen şey değil, yani arıtılmış değil. Katı parçacıklar yüzerek geliyor. Görüntüler alındı, hepsi yapıldı. Jandarma çağrıldı, tutanaklar tutulmaya çalışıldı, bilmem nelere çalıştı. Ben o arada BASKİ Genel Müdürünü aradım. Sonra kendisi bana döndü. Derhal müdahale edeceğini söyledi ama ne müdahale gördük ne başka bir şey gördük. Yani kısacası geldiğimiz günden beri bu senelerdir böyle. Bu iki dere bu bizim denize sürekli pislik akıtıyor ve kimse denize girmiyor. Nalet olsun diyor. Çoğu arkadaşımız da buradan evlerini satıp gidiyorlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.